Herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün AVM'de yine kendimi kaybettim. Alışveriş yaptım. Hepsini sizinle şimdi tekrar sizlere göstermek istiyorum. İlk olarak Zara'dan böyle bir kaban aldım. Kürk detaylı. Deneyeyim mi? <laughs> Deneyeyim hadi. Şu cekete bakmayın. Bence çok şık, çok güzel kombinleyebilirsiniz. İkinci olarak hırka, kemer detaylı. Yine çok güzel kombinleyebileceğim. Altına acı kahve etekle kombin yapacağım. İçerisine de hırkanın böyle bir şey giyeceğim. İkinci olarak Stradivarius'tan çok poncuk bir kazak. O kadar tatlı ki görünce dayanamadım. Şöyle eteğiyle, üstüyle kombin yapacağım. Onun üzerine de tabii ki de pardon, şöyle bir atkıyla diye düşündüm. Bence muhteşem. Sever birisi olarak yine Stradivarius'tan şöyle bir küpe seçimleri, bir de kolyesi. Bu kürke aşık oldum yine Zara'dan. Bunu direkt çıkartıp deneyeceğim. Görün diye. Daha net anlamanız için. O kadar bayılacaksınız ki. Şunun şıklığına bakar mısınız? Kapşon da var. <laughs> Wow. <laughs> Harika. Son olarak da tabii ki de her kombinin altına yapacağımız uk aldım. Yeni sezon uklardan. Gerçekten muazzam. Buna bayıldım. Bugünlük alışverişim bu kadar. Artık daha fazla böyle alışveriş vlog videoları istiyorsanız beğenip kaydetmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum.